Arkadaşlar araç iç tanıtım videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi hemen düğmelerimiz var. L harfine bastığımızda sol aynamız, R harfine bastığımızda aracımız sağ aynamızı ayarlayabiliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şu altta farlarımız var. Şu düğmemizi sağa doğru çevirdiğimizde farlarımız gördüğünüz gibi yanıyor arkadaşlar. Ve hemen burada gördüğünüz gibi burası sinyal kolumuz. Aşağı doğru çektiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ekranda sağ sinyal, yukarı kaldırdığımızda ise buradan aşağı çektiğimizde sola sinyal, yukarı kaldırdığımızda ise sağ sinyalimiz yanmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ana ekran. Bu ana ekran her zaman için sorulur, olmazsa olmaz. Soldan sağa doğru saydığımızda arkadaşlar motor devir, araç yakıt, motorumuzun hızıdır arkadaşlar. E, ortadaki ise e, kilometre. Tekrar ediyorum. Soldan sağa doğru saydığımızda arkadaşlar motor devir, ortadaki yakıt, en sağdaki ise hızımızdır. Ortada şu gördüğünüz alan da arkadaşlar kilometredir. Bir de arkadaşlar burada hemen ana ekranda görünüp özellikle gördüğünüz gibi altı tane kırmızı yanıyor. Bu kırmızı yananların ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz en soldan motor yağı, onun hemen yanındaki akü. Bakın bir kısmı söndü. Tekrardan anahtarı kapatıp bir daha açıyoruz. Hemen yakıt göstergesinin yanında hararet göstergesi. Ee, solda gördüğünüz şu yuvarlak olan el freni, onun hemen yanındaki airbag. Gördüğünüz gibi tekrardan söndü ve tekrardan anahtarı açıp kapatıyorum. Arkadaşlar en sağdaki ise emniyet kemeridir. Arkadaşlar bir de direksiyonumun sağında gördüğünüz şu kol. Bunu hemen yukarı kaldırdığımızda ön cam sileceğimiz çalışıyor. Aşağı verdiğimizde ise arka cam sileceklerimiz çalışıyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz alan klima üfürme alanı, radyo bölümü, klima ayar bölümümüz. Klima soğuk sıcak, klimanın derecesi, klimanın nereye üfüreceği. Gördüğünüz şu kırmızı arkadaşlar bu dörtlü sinyalimiz, çocuk kilidimiz ve vites alanına geldiğimizde ise toplam altı tane vitesimiz var. beş tane ileri arkadaşlar, bir tane geri. iki tane frenimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yanımızda el freni ve alt kısımda ayakla bastığımız ayak freni. Arkadaşlar bir de alt kısımda gördüğünüz üçlü pedal var. Soldan sağa doğru saydığımızda burada en soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki ise gazdır. Ve son olarak arkadaşlar yukarıda hemen gördüğünüz gibi araç üst kısmında iç aydınlatma deyip ve bu şekilde bitiriyoruz. Evet, başarılar dilerim arkadaşlar.